Abi getir Gladiatör'ü ya. Niye getirmiyorsun? Yani niye getir alalalala yapan amına koyayım bir tane kurbağa getirmişsin önümüze. <laughs> Tövbe estağfurullah. Alalalala yapan. Ya bu ne ya abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Merhaba zalimler, kanalıma hoş geldiniz. Çayları doldurun ekran başına. Bugün uyandım. Çayımı demledim. Güzel aklımda bir iki fikir vardı. Onunla ilgili video çekecektim. Ana! Kaban bir video paylaşmış. İki tane yeni karakter tanıtmış göğe. Bunun üstüne soğuk su içmek lazım bu karakterlerin üstüne de ben çay içiyorum. Siz soğuk suyla devam edin. Kim bunlar abi? Biri Sauron. Bakalım Sauron'a. Mutant sınıfında geliyormuş. Gördüğüm kadarıyla işte engellenemez oluyor. Hüner topluyor. Ne hasar veriyor, ne hasar veriyor. Ay. Bir de ballandıra ballandıra anlatmış ya. Geç bunu. O biri kim? Toad. Yani kurbağa adam. Kurbağacık. Kurbağa. Yani meşrebine göre ne söylüyorsan. Bir de buna bakalım. Tamam, üzerine zehir gibi bir şey verdi darbe alırken. Ama buna pek hasar vermiyor. Yani işlevini bilmiyorum. Sunspot gibi geri toplayabiliyor musun? Ya da ne bileyim bir patlama hasarı mı veriyorsun bilmiyorum. Aynı şeyi gösterip gösterip duruyor. Özel saldırıları nasılmış bir ona bakalım. Adamlar tanıtırken bile oynayamıyor ki karakterle. Karakter yapıp bize versinler. Abi bu ne ya? Allah'ını seversen. Ya hiçbir heyecan vermiyor insana. Hiç. Zerre heyecan vermiyor insana yani. Şimdi Marvel evreninde o kadar güzel karakterler var ki. Abi nerede sikik sokuk karakter varsa buluyor, gidiyor onu getiriyor önümüze koyuyor ya. Hoş, iyi karakterleri de ne hale getirip önümüze getirdiğini biliyoruz zaten de. Şöyle bir bakalım abi. Bak benim göz tanrısal varlıkları geçtim. Yani Galactus'lar, Malaktus'lar, Catlar, Cutlar onları geçtim. Yani koleksiyoncuyu, Grandmaster'ı bize e, bölüm sonu canavarı olarak verip bize herhangi bir şekilde hero'yu vermeyen Kaban Galactus'u oyuna getirdiği zaman zannediyor musunuz ki yani oyunculara dağılacak, dağıtılacak? Yok, bir bölümün bölüm sonu olacak yani muhtemelen. O yüzden Galactus tarzı tanrısal hero'ları geçtim, bir kenara bıraktım abi. Kaliteli karakterlerinden bahsediyorum Marvel evreninin. Örneğin Gladiator abi. Kimmiş Gladiator? Hulk ve Thor'dan çok çok daha güçlü olan Gladiator'un sınırsıza yakın gücüne şöyle açıklayabiliriz demiş. Tek yumruğuyla Juggernaut'ı yıldızlar arası seyahate çıkarmışlığı vardır. Tek yumruğuyla Juggernaut'ı yıldızlar arası seyahate çıkarmışlığı vardır. Bu nasıl bir güç? Sen düşün ya. Sen bu nasıl bir güç ya? Abi getir Gladiator'u ya. Niye getirmiyorsun? Yani niye getir alalalala yapan amına koyayım bir tane kurbağa getirmişsin önümüze. <laughs> Tövbe estağfurullah. Alalalala yapan. Ya bu ne ya abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Geçtik bunu da. Kimler varmış şöyle bakıyorum. Ego Yo, Ego'yu getirmesin. Ego'yu şey gibi bir karakter yapar. Modok gibi bir sandalyeye oturtur amına koyayım önümüze getirir.
<laughs> Ego'yu ellemesin. Ego da istemiyorum abi. Mesela Runner. Runner niye mesela Runner'ı getirmiyorsun oyuna? Örneğin. Marvel evreninin en hızlı karakteri olan Runner galaksiler arasında koşarak dolaşır. Tamamen altından olan Runner ölümsüzdür ve gücü sınırsızdır. Ya niye getirmiyor bunu? Altın yükseldi amına koyayım işte çok para tutar. Niye getirmiyor yani? Runner'ı niye oyuna getirmiyorsun? Yani Thanos ya. Mesela Thanos'u getirdin oyuna. Bölüm sonu canavarı olarak Thanos'u getirdin, kabulüm. Bize verdin, bir sikime yarasın bari abi yani. Oynasın karakter ya. Ya bu, bu adamın hiçbir Ghost kadar değeri yok ya. Hiçbir Corvus kadar ya. Dünyayı yerle bir etti adam. Hem sinematik evrende hem e, çizgi romanda adam mahvetti ortalığı. Ha Karnak ha bu. Omega, bunu biliyorsunuz zaten, Kanadalı. Guardian yani. Buradaki bak buradaki gücünü okusam böyle küçüklerinizi e, <laughs> kurbağa gibi böyle şey yaparsınız yani. Daha sayayım mı? Mesela Celestial'ları getirebilirsin. Ya da Eternity'yi getirebilirsin. Ölümü getirebilirsin mesela Death. Mesela Kronos var abi. Yani o kadar çok. Bu bir de saydım ilk elli yani. Kişinin kendine göre yapmış olduğu ilk elli sıralaması yani. O kadar çok karakter var ki. O kadar çok karakter var. Odin'i getirdin, Allah'ım esirgesin. Odin Noel Baba gibi o kadar tatlı ki dövüşüp değil kucağına oturup sevesin var yani. Ne diyeyim ki abi bak. Tyrant mesela. Tyrant'ı biliyor musunuz? Tyrant Galactus'un Gümüş Sörfçü'den sonra yarattığı ikinci haberci. Yani düşün. Gümüş, Gümüş Sörfçü'nün yerine getirilen karakter yani. Tyrant bak burada yazar zaten. Tyrant Galactus tarafından yaratılmış ve Gümüş Sörfçü'nün yerini almış Galactus'un habercisidir. Galactus onu o kadar güçlü yapmıştır ki kendisine meydan bile okumuştur. Her ne kadar Galactus'un gücüne erişemez olsa da Gümüş Sörfçü Gladiator gibi karakterleri yenmiştir. Düşün yani. Ama yok. Karga burunlu birini getirmiş. Yine yapan birini getirmiş. Ne yaptığı da belli değil. Gıcık aldım, yemin ederim gıcık aldım. Bu ne ya? Böyle karakter mi olur abi? Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum abi. Siz daha bekleyin. Galactus'u bekleyin. Onu bekleyin. Bunu bekleyin. Bak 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 bak. Biri görüyor musun? Tövbe, tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çizgi filminde bile, çizgi romanında bile, sinematik evrende bile ilgi görmeyen iki tane karakteri getirmiş, ballandıra ballandıra anlatıyor ya. Çok bir sikime yarıyorlarmış gibi. Başka oyun bulmamız lazım. Başka oyun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı da lütfen unutmayın. Söylemeye gerek yok herhalde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.